Merhaba çocuklar. Ahmet Selim bugün çok enerjik ya. Her zaman olduğu gibi çok enerjik bugün. Bugün yine çok farklı bir oyunla karşınızdayız.
Hangi oyunmuş acaba?
Ne var burada? Ne var? Göster bakalım.
O ne oğlum?
Neymiş o? Neymiş? Bir bakalım önce, bir bakalım.
Ahmet Selim'in oyun halısı.
Aa, bir halı bu. Arabaları da var bu halının. Yine bir oyun halısı aldık biz. Bakalım içine açalım neler çıkacak. Ne var içinde Ahmet Selim? Ne var anneciğim?
Kocaman iki tane araba.
Aa, iki tane çok güzel araba çıktı. Renklerini söyler misin bize? Ahmet Selim.
Ne renk oğlum bu? Yeşil kırmızı.
Yeşil ve kırmızı, sarı ve mavi. Çok güzel arabalar.
Ahmet Selim geliyor.
Evet, şimdi halımızı çıkartıyoruz. Çok güzel. Aç bakalım halıyı, aç bakalım. Çok güzel bu halı ya. Neler var üstünde, neler var, neler.
Ne varmış bunun üstünde?
Benzin istasyonu var, pizzacı var. O olsa da yesek. Luna Park var, harika. Ahmet Selim, şu karantina bitsin anneciğim, Luna Park'a gidelim, tamam mı? Aa, burada da bir tane çiftlik var.
Gidelim oğlum.
Ali Baba'nın çiftliği var. Burada polis merkezi var, hastanemiz var, itfaiye merkezi var ve süpermarket var. Ahmet Selim'in en sevdiği yer. Ve okul var. Evet, Ahmet Selim de okula gidecek.
Ahmet Selim.
Burada da arabalarımızı park edeceğimiz yerler var. Çok güzel değil mi oğlum?
Ahmet Selim. Şimdi burada hani polis nerede oğlum?
Evet, polis merkezi orası.
Aferin. Polis burada. O.
Ahmet Selim. Pizzacı nerede pizza?
Pizzacı nerede? Pizzacı nerede?
Evet, Ahmet Selim pizzayı çok seviyor.
<laughs>
Tabii annesinin yaptığı pizzayı seviyor değil mi oğlum?
Değil mi oğlum? Market nerede oğlum?
Market neredeymiş? Market, market.
Aferin sana.
Evet. <laughs> Evet. Ahmet Selim.
Luna Park nerede?
Hadi arabanla Luna Park'a git bakalım bir.
Al arabayı Luna Park'a götür bakayım.
Hadi arabanla Luna Park'a git bakayım. Yollardan gideceksin anneciğim, yoldan gideceksin. Evet, geldi. Hadi bakalım şimdi de süpermarkete git bakalım.
Al.
Luna Park'ta biraz yoruldunuz. Süpermarketten bir şeyler al bakalım. Yoldan git anneciğim, tamam? Hadi hadi hadi, aferin aferin aferin. Evet, süpermarkete geldi oğlum. Evet, ne alalım süpermarketten? Abur cubur, hayır. Al, ne istiyorsun? Yemek mi alalım? Süpermarketten yemek mi alınır?
Aldın mı alacaklarını? Şimdi arkadaşlarını bir bay bay yap. Görüşürüz. Biz daha sonraki videomuzda yine daha detaylı oynayacağız bu halımızla. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.